Biraz önce işletmeyi gezerken kuzuların üzerinde kırmızıla boyayla yazılmış numaralar gördük. Bir de maviyle yazılmış numaralar gördük. Bunlar niye orada?
Şimdi o mesela kırmızılar tek hayvanlarımız. Mesela tek doğum yapan hayvanları mesela kırmızıyla numaralandırıyoruz. Annesinde de aynı numara var, kendisinde de aynı numara var. Mavi olan mesela ne diyoruz? Mavi veya yeşil de olabiliyor veya siyah da olabiliyor. İkizlere de o ağılda ikizlerin üstüne ondan numaralandırılıyor ki birbiriyle karışmasın. Çünkü ikisi de birden başlıyor. Böyle bir numaralama yöntemi belirledik kendimize. Ha, ne oluyor? Bazı kuzunun annesi ölebiliyor. Tabii ki her şey böyle güllük gülistanlık, hepsi de böyle aman aman da yaşıyor. Muhakkak kaybınız oluyor. Kuzuda da annede de. Bu kayıp olduğu zaman anne ölüyor mesela. Ne yapıyoruz? Veya annenin sütü olmuyor. Ne yapacağız? Biz bu kuzuyu yetim kuzu sınıfına sokacağız ve bunu başka sütü olan bir koyuna yakma diyoruz işte. Onu annesi olarak ona kabul ettiriyoruz. Anneye de onu yavrusu olarak kabul ettiriyoruz. Onun için de tabii çoban arkadaşlarımız farklı yöntemler izliyor. Erhan Bey de biliyor. Yani bunlar tecrübeyle sabit şeyler. Bu ne oluyor? Yetim kuzu oluyor. O annesi öldüğü için o yetim kuzuyu başka bir annenin yavrusu haline getiriyorsunuz. Yani onu yetimlikten siz kurtarıyorsunuz. Ve o anne ona bakıyor kendi evladı gibi.
Başarılı olmanın aşamalarından bir tanesi de özveri diyorsunuz. Bu konularda da koyunu kuzuyu alıştırmak için bayağı bir özveride bulunuyorsunuz o zaman.
Ya alıştıktan sonra tabii ki bu da bir özveri gerektiriyor. Zor bir şey de ama alıştıktan sonra yapabiliyorsunuz. Yani kolay geliyor artık. Ki mesela bazı çoban arkadaşlarımız o konuda daha yetenekli. Başka ağıldaki yetim olan kuzuları ya da başka koyuna yakılacak kuzu varsa onlar gidip yapıyorlar o işi de.
Biraz önce işletmeyi gezerken melez kuzular gördük. Bu kuzulardan da bize bahsedebilir misiniz?
Melez kuzularımız anne Merinos, baba Karaman veya Kangal. Onları gördünüz, siz de gördünüz. Ha, bu tabii ki isteyerek yapılmış bir şey değildi bu sene ama biz şey gördük. Melez olan bu hayvanlar çok daha dayanıklı, çok daha hızlı büyüyor ve yaşama güçleri çok yüksek. Mesela o kuzularda hiç böyle bir zafiyet göremezsiniz. Kayıp da yok. Ve mesela önümüzdeki yıl Erhan Bey de biliyor. Bir merinos sürüsüne komple Karaman veya Kangal koç bırakıp melez bir ırk elde edelim. Bizim için önemli olan pazara sunacağınız hayvan sayısı, etinin kalitesi olduğu için hem de kuyruksuz oluyor biliyorsunuz. Yağdan da kurtulmuş oluyorsunuz. Kafa, görünüm Karaman veya Kangal ama kuyruk merinos. Mesela o bir avantajdır. Önümüzdeki sene onu denemeyi düşünüyoruz.
Bu melez ırkın avantajları nelerdir?
Ya avantajları, ya melez ırklar her zaman hem çabuk büyüyor hem daha dayanıklı oluyorlar ve çok güçlü bir fizik yapıları var.
Daha çabuk mu büyüyor, daha mı?
Yani diğer kuzularla yan yana geldiğinde o onlardan farklı. Hiç zafiyet göstermiyorlar benim için. Yani ben onları daha çok seviyorum.
Tabii burası biraz da etçi bir işletme olduğu için sizin için en önemli şey et randımanı.
Tabii et randımanı da biz ama önümüzdeki dönemde daha çok düşündüğümüz, gerçekte yapmak istediğimiz şey kaliteli bir damızlık işletmesi olmak. Biz oraya mesela bir sürümüzü ayırıp onu yapacağımızı söyledik. Ama geri kalan sürüleri gerçekten bizim de yani kimsenin elinde olmayacak şekilde ya bu insanlar gerçekten bu işi yapmış, başarmışlar, böyle bir koyun üretebiliyorlar. Yani saf olarak ne diyelim kangal, Bizim kendi yerli ırkımız. Niye olmasın ya da Karaman. Bunun en iyisini elde etmek. Tek amacımız bu olacak. Yani damızlık üretip damızlık satmak her zaman hem böyle kariyer açısından mı diyeyim daha hoş, göze hoş gelen bir şey. Güzel koyun yetiştirmek ve insanlar gelip gördüğü zaman bundan siz de gurur duyuyorsunuz. Hani maddi kazancı da bir yere bırakın. Artık hani en iyisini ben yaptım diyebilmek çok önemli.
Ben programımızın sonuna yaklaşırken size şunu sormak istiyorum. Koyunculuk yapmak isteyen bir kişiye veya bir işletme sahibine ne önerirsiniz? İlk başta yapması gerekli olan nedir? Veya yapması gerekenler nelerdir?
Vallahi ben size şöyle söyleyeyim, yapması gerekenler demeyeyim de dünyada kapitalizmin hükmedemeyeceği belki de tek sektör hayvancılıktır. Yani sizin çok zengin olabilirsiniz, çok paranız olabilir ve her şeyi elde edebiliyorsunuzdur ama hayvan yetiştirmek gider satın alırsınız. Ama en iyisini yetiştireceğim dediğiniz zaman çok iyi bir ekibiniz olacak. Ve çoban, hakikaten iyi bir çobanınız olacak, iyi bir veteriner ekibiniz olacak ve özverili çalışacaksınız. Öncelikle bunu göze alacaklar ve yani demin Erhan Bey'in dediği gibi bu iş ve senin ölüm var, cenazen var, bayramın var, düğünün var dinlemiyor. Gidip yapmak zorundasınız. Mesela biz yeri geliyor gidip Mera'da çoban arkadaşlarımızla beraber kalıyoruz. Ha, onun da kendine göre güzelliği var tabii ki. Herkese de tavsiye ederim. Denesinler muhakkak.
Çok teşekkür ediyorum Gökhan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Erhan Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Koyunculuk yapmak isteyen bir işletme sahibi ilk başta neler yapmalıdır?
Yani şimdi şunu söyleyeyim, koyunculuk yapacak bir kişinin bilakis kendisinin bu işten anlaması gerekiyor. Yani bunlar ısmarlama yollarla veyahut da işte dışarıdan ithal gelen insanlarla kadroyla buraya getireyim, işte kurayım, yapsınlar falan. Öncelikle bu işi yapan kişinin bu işten anlaması gerekiyor.
Bu işinin başında mı olması gerek?
Tabii ki başında olması gerekiyor, anlaması da gerekiyor yani. Dedi Gökhan Bey'in dediği gibi yani insan istediği kadar yani şey de olsun, hani istediği kadar hayvan da kapıya koysun ama kendisi anlamadıktan sonra o işte başarılı olması mümkün değil yani. Bir de bu yani şimdi bu koyunculuk tabii biraz daha işte bunun yani adam mesela bizim patronumuz geldiği zaman adam davarın işine bakıyor, anlıyor işte bu hastadır, bu niye böyledir, bu sürü zayıftır, işte bu da güçlüdür falan baktığı zaman anlıyor. Yani biz onun şeyi karşısında bir şey diyemiyoruz da yani çünkü anlıyor sonuçta. Ha, onun o işi bize de tabii biraz daha güç veriyor. Dolayısıyla en başta anlayacak bu işi. Kadrosu da aynı şekilde olacak. Bir de bu gönül verecek. Yani bu işte çalışan bütün insanlar, herkes bu işe gönül vermiş olacak. Yani severek yapacak. Yoksa bu iş dediğim gibi yani biraz da iş ticaretten çıkıp yani şimdi bazı dönemler oldu ki koyunculuğun gerçekten kriz Krize girdiği dönemler oldu. Biz bunu çok yaşadık. Bundan 3-5 yıl önceki dönemlerde krizdi. Resmen krizdi. Mal para etmiyordu. Masraf falan öyle yükselmişti. Ama biz kendimiz mesela güttük. Kendimiz güttük, kendimiz baktık. O krizleri aştık. Yani yerine göre burada çalışan insan, yani herkes, her kademede insan o işi omuzlayabilmeli. Elini taşın altına koymalı yani. Onun için o yani o fedakarlığı, o şeyi gösterdikten sonra bu işte başarılmayacak bir husus yoktur. Onun için arkadaşlar o işi yapacak insan kadrosunu sağlam olacak, kendisi işten anlayacak. Bir de tabii test de önemli. Yani yeri, hayvanın yaşantı alanı çok önemli. Yaşantı alanı şeylerde düzenli olduktan sonra yapılabilir, yapılmayacak bir husus değildir yani. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Erhan Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Gökhan Bey, size de çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Bugün koyunculuk hakkında ve kuzu beslenmesi hakkında bilgiler edindik. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.